Arkadaşlar yine sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar sizin de e, e, Brawl Stars'ın beşinci bölümü arkadaşlar. Brawl Stars beşinci bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın beşinci bölümü arkadaşlar. Brawl Stars beşinci bölüm. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçelim. Evet, çok büyük arkadaşlar kupamız var. Karakterimi değiştireceğim. Karakterimi arkadaşlar, bunu istediğim karakter aslında bu arkadaşlar. Ama arkadaşlar onu da alamıyorum.
Welcome to the rat race.
Hmm, arkadaşlar evet, bunu da oynayacağım. Evet. Evet arkadaşlar, oyuna gittim.
I smell rubbish.
Biraz geliyor buradan. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar.